Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Taha suresinin kırk dokuzuncu ayet-i kerimesinde Kâle femen rabbukuma ya Musa. Firavun dedi ki, ey Musa ve Harun, sizin, sizin Rabbiniz kimdir? Yani benden başka Rab yoktur diyordu. Sizin Rabbiniz kimdir, kimdir diye soru soruyor. Kâle Rabbunellezî a'tâ kulle şeyin halkahu thumme hedâ. Burada sanki soru Rabbiniz kimdir'den öte Rabbinizin alameti nedir, yaptığı nedir, kudreti nedir, işi nedir, ee, nasıl bir kudrete, nasıl bir amele, nasıl bir yaratıcılığa sahiptir? Bunu sorma soruyor. Ben diyor işte şu anda ne yapıyorum? Ee, askerlerim var, halkım var, bunlara rızık temin ediyorum, şunu yapıyorum, bunu yapıyorum, İlah olmayı hak ediyorum diyor yani. Sizin ilahınız ne yapıyor da ilahlığı hak ediyor? Bu manada bir soru soruyor esasen. Yoksa sadece kimlik sormuyor. Kâle fema femen rabbukuma ya Musa. Ey Musa, sizin Rabbiniz kimdir? Kâle rabbunellezî a'tâ kulle şey halkahu. Bizim Rabbimiz bütün her şeye yaratılışını veren, her şeyi yaratan ve yaratılışını veren, yani yaratılıştaki suretini, özelliklerini, e, nasıl bir kul, nasıl bir yaratık yapmak istediyse hepsine fıtratını, e, bedenini, aklını, ruhunu veren Allah'tır. Bizim Rabbimiz Allah'tır. Rabbunellezî a'ta kulle şeyin halkahu. Bizim Rabbimiz her şeye yaratılışını, fıtratını veren Rabbimizdir. Thumme hada. O Rabbimiz her şeyi yaratan ve daha sonra yarattıklarına doğru yolu gösteren Rabbimizdir. Bu doğru yolu gösteren nedir? Heda, hidayet, doğru yol nedir? Doğru yol fıtri yazılımdır. İnsandaki fıtri yazılım Allah'ı birlemek, ona kul olmak, Allah'ın koymuş olduğu ahlaki ölçülere uymak, haktan, hakikatten yana olmak, zulümden, yalandan, iftiradan beri olmak, diğergam olmak, iyilikperver olmak, merhametli olmak, rahmetli olmak, adaletli olmak, adalet ölçülerine ayrılmamak. Bütün bu yapı, fıtri yapı, Allah'ın insana koyduğu fıtri yapıdır. Ne kadar hayır varsa koymuştur. Ne kadar şer varsa onun kötü olduğunu fıtri yapıya kodlamıştır, koymuştur. Bu hidayet yani. Yaratıyor ama her yaratılanın bir yaşam şekli var. Onu belirleyen Allah Azze ve Celle. Ona hidayet diyoruz. Her malzemenin bir kullanım kılavuzu vardır veya doğru çalışma esaslarını belirten bir e, kılavuz vardır. Rehber bir kitapçık vardır. Her malzemeyle beraber bu gelir. Aynı zamanda yaratılan veya yapılan malzeme e, akıllıysa onun aklına bir uygulamayla, bir yazılımla bir kodlama yapılır ve o şekilde çalışması sağlanır. İstifade edilebilecek bir e, artık e, bir sanayi ürün veya teknolojik ürün haline gelir. Allahu Teala her şeyi yaratıyor ve her şeyin doğru kullanımını içeren bir kılavuzu e, veriyor. Bu kılavuz insanlar için ve cinler için Kur'an-ı Kerim'dir. Ve aynı zamanda canlı kılavuz da Peygamberimiz veya bütün peygamberler canlı birer kılavuzdur. Musa ve Harun bizim Rabbimiz her şeyi yaratan ve onlara mutluluk yolunu, doğru yolu, hidayet yolunu, dünya ve ahiret kurtuluş yolunu gösteren e, yaratıcımızdır, Allah'ımızdır diye cevap veriyor. Kâle femâ bâlul kurûnil ûlâ.
Peki önceki milletlerin, kavimlerin durumu nedir? Onlarla ilgili ne tür bir bilgi vereceksiniz? Veya e, bu kavimlerin geçmişte yaşadıkları ve gelecekte yaşayacaklarıyla ilgili ne tür şeyler söyleyeceksiniz? Böyle bir soru yöneltiyor Firavun Musa'ya ve kardeşi Harun'a. Kâle ilmuha inde rabbi fi kitab. Geçmiş kavimlerin bilgisi, ilmi kitapta, Rabbimin indindeki kitapta yazılıdır. Ne yaptıkları, ne ettikleri yazılıdır. Şimdiki kavimlerin de ne tür bir yola girecekleri de kayıtlıdır, yazılıdır. La yadillu Rabbi ve la yensa. Benim Rabbim ne e, sapıtır, yani doğru yoldan çıkar, ne de unutur. La yadillu, hani ne kaybeder, ne kay bir şeyi kaybeder veya e, doğru yoldan çıkar, ne de herhangi bir şeyi unutur. Ne yanılır ne unutur. Yanılmaz ve unutmaz bir e, vasfa sahiptir diye, yani bütün her şey onun kontrolü altındadır diye cevap veriyor. Burada bitirelim çünkü yani geç gelindiği için biz de geç başlıyoruz. Toplamda sekiz dakika oldu. Daha da ileri gidersek vakit daralacak. Biraz daha erken gelirsek erken başlarız. Yoksa böyle beşer onar dakika veya daha az bir zamanda ders yapmak zorunda kalırız. Burada bitirelim. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. <clears throat>